Tamam.
Gaziantep'ten, Gaziantep TV'den herkese merhabalar. Oyunlardan, çocuk oyunlarından, özellikle Ramazan ayında oynanan oyunlardan ve eğlencelerden bahsedeceğiz. Hoş geldiniz programımıza diyorum. İlk önce Asım Bey sizden başlamak istiyorum. Çocukluğunuzda hangi oyunlar oynuyordunuz Ramazan aylarında? Nasıl geçiyordu?
Şimdi Ramazan yaza gelir, kışa gelir, bahara gelir. Neyse ona göre her mevsime göre bir şey vardı. Şimdi şurada da haksızlık etmeyelim. Bu koronavirüsten dolayı şu anda kapandık kaldık da sonradan da şu son 15-20 senenin içinde belediyeler, devlet, hükümet, her kimse, idarecilerimiz çok güzel Ramazan iftar programları, eğlenceler, konserler, iyi programlar yapıyorlar. Yani bunlar yani eskiler çok iyiydi, şimdikiler kötü manasına gelmesin. Burada da gayet güzel aktiviteler yapılıyordu. Şimdi Antep'te Ramazan'da, Ramazan hem ibadet ayıdır hem de biraz da bizim için, yani belki de çocuklar için diyelim o zamanki, biraz da eğlence ayıdır. Yani keyiflidir. İftara yakın bir curcuna başlar. Anamız bizi küçük pazara, mahalle başından azıcık yukarıdaki küçük pazar vardı. Boyacı abisi azıcık aşağıya. Oraya buz almaya salardı mesela. Yazın günü. Buzu bir büyük bir telis ya da bir bez, sofra falan verir. 25 kuruşluk, 10 kuruşluk, 20 kuruşluk neyse buz alırdık. Gelirdik anamız onu ayranın, buzun içine. Akşamüstü şerbetçiler çıkar. Tam böyle iftara yakın saatte. Hayır ederler. Şerbetçiler sebil ederler. Şerbetçi bağırır sokağın başından. Kabını maşrabasını satını alan şerbetçinin yanına serdir. Sebilullah, hasbetenillah, hasar, Resul Efendimizin ruhu şad ola. Hayır sahibinin hayırlı kabulü makbul ola dey. Uzun uzun sebil şeyi nidası söyler. Bütün mahalle onu duyar, kaçardı. Bu da Ramazan'da sofrada bir çeşit. Meyan şerbetsiz bizde Ramazan olmaz. Hele de yazın günü hiç olmaz. Çok güzel serinletici bir şeydir. Burada Ramazan'da bir iftar öncesinde bir curcuna, bir heyecan, bir telaş güzel. İftardan sonra teravihe gidilir. Büyükler de gider, küçükler de riayet ederler. Ama teravihten çıktıktan sonra hele de uzun yaz geceleri ise hiç tadına doyum olmaz. Sokaktan içeri girmezdik. Niye gündüz halımız yok, oruç dışarı çıkamayız ya. Gece oldu mu sokaktan da kimse bizi içeri alamaz. Gecenin yarısına kadar biz sokakta oynardık. Dizimizin, dirseğimizin yarası hiç eksik olmaz. Düşe kaka. Birincisi Ramazan'da ya saklambaç oynarsın. Hör, ebe bunlar kalmadı. Şimdi ne oldu? Sobe oldu onun adı. Yani ebe.
Evet, saklambaç.
Yani onun adı <laughs> şeydi. Hördü. Hör, yani ebeledin, sobeledin, hörledin kendine. Yakaladın. Merkezin adı da Mere'ydi. Sonra da merkez oldu. Onu da bilemem. Oyunlar da değişti zaten.
Saklambaçtan karanlık olduğu için gecede köşe başı saklarsın. En güzeli saklambaç olur. İkincisi de gak gak olurdu. Gakka oynardık. Yani hepimiz
En güzeli gak gaktı.
gak gak, hepimiz serbest karga. Avcı gelir bizi tek tek yakaladığını alır getirir. Bir duvarın dibine, genellikle camın duvarına yan yana düzer. Biz de orada durup yakalanmış kargayı artık biz gak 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 ederek. Şimdi birisini yakalarsa da ötekini de kaçırmaması lazım. Böyle bir oyundu. Sırayla en son kazanan tekrar avcı olurdu.
Serbest olan ama serbest olan yakalanan kargayı serbest bırakma hakkı vardı.
Getirir.
Elini değdirdiği zaman o serbest olurdu.
Elinde yerinde o serbest kalırdı. Uçar giderdi o. O da giderken de kalk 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 diye giderdi. Öyle elinden kanat çırparak da giderdi.
Peki
İkincisi yazın günü gene camilerin önünde Portel'in gazozu, Çamlıca gazozu, Softa gazozu diye gazozlar vardı. Bunlar tahta kasalarda gelir cam şişelerde caşar caşmaz oynardık. Hatırladın mı Özkul?
Hatırlamaz mıyım? Caşar mı caşmaz mı?
nasıl oynandı?
Caşar mı caşmaz.
Salla, caşar mı caşmaz mı?
Şimdi gazozcu eline,
Şeyle de açar da pat diye bir ses.
gazozcu eline alır. Mesela şu. Bunu sallar. Öbür elinde de açacak var. Caşar dersin. O açar. Bir saniye, iki saniye gecikirse caşmaz. Caşar mı caşmaz mı? Caşar caşmaz oynarık. O gün zaten gazoz içmeden içimiz dışımız gazoz olur. Açılmamış gazoz 25 kuruş. Oynanmış sonra da geri kapağı üstüne elden bastırılmış şeyde 10 kuruş olurdu. 15 kuruş olurdu. Ucuz gazoz yani açılmamış gazoz, açılmış gazoz. 25 kuruş, 15 kuruş, 10 kuruş neyse. Bu şekilde de o buz kalıpların içine vurur. Gazozlar da soğutulur. Mevsimine göre böyle bir caşar caşmaz oynardık. Bu tamam. Bu bizim çocuklar oyunu. Bir de bunun dışında mahallede, çarşıda hacivatçı kahveleri, hakiyeci kahveler olurdu. Burada da bir muhabbet olurdu, bir sohbet olurdu, hakiyeciler olurdu. Benim hatırladığım iki tane hacivatçı kahvesi vardı. Birisi Yüksek Kahve, Oturakçı Pazarı'nda, nasıl tarif edeyim? Hacı Veli Camisi'nin karşı, Acar Camii'nin çapraz köşesi. Hala duruyor galiba. Eski belediyenin bir altı. İkincisi de Keççehane yokuşundan aşağı inme sağ taraf. Trafonun yanında gene bir tane tahta merdiveni yüksek kahve vardı. Orada olurdu. Bizden evvel de biz çok iyi hatırlamayız. Çalgılı kahveler olurmuş efendim Ramazan'da.
O çalgılı kahvelerde Asım Bey, o çalgılı kahvelerde
Ya evet.
Hakiyeciler hikayelerini çalgılar eşliğinde anlatırlarmış.
Evet, evet. Çalgılı kahve, meddahlar.
Yani bir ney veyahut da saz eşliğinde renk katar, bir fon müziği oluşturur.
Evet.
Hikayeleri o şekilde anlatırlarmış.
Evet. Evet.
O sizin söylediğiniz Karagöz oyunlarına bir tanesi de, yerlerinden bir tanesi de Evlağın Çarşısı'nda Akyol'a doğru giderken sağ tarafta Karadayı oynatırdı.
Onu bilmiyorum. O sizin mahalleniz.
Evet, bizim mahallemizde. O mahallede.
Ayollar ayrı mahalle sayılır bizde.
Evet.
<laughs> Mahalle yukarı, Ayollar ayrı mahalle sayılır.
Ayollara. Evet.
Evet.
Ayollar.
Her mahallenin uşağı farklı.
Her mahallenin
Yani o zaman evet.
Özgür, Antepli Antepli nerelisindeyken zaten Antepli olduğunu biliyor nereli.
Evet.
Hangi mahallelisin nereli?
Evet.
Ağyolluyum, Evlanlıyım.
Yo yo. Hangi mahallenin uşağısın?
Hangi mahallenin uşağısın? Nerelisin?
Ağyolluyum. Düğmeci Mahallesi'ndenim.
Ya biz çok böyle dışarı birbirimizi şey etmeyi çok severdik. Mahalle uşakları mahalleden mahalleye daşlaşmaya giderdik biz.
Evet.
Ya
İki döşenmişi
Mahalleler arasında bir çekişme olurdu.
geçmiş olurdu.
ondan biraz İbrahim abi sen bahset, bu taşlaşma olayı nedir biraz?
Şimdi bakın bu şimdi Gaziantep'in geçmişinde çok eski dönemlerden kalma.
İbrahim Güzel, dur. Dur. Mahalle uşaklığı çok önemli bir olay çünkü.
Dur bir saniye. Tek tek abi dur. Evet.
Mahalle uşaklığı, bir adam mahalle uşağıysa kardeşim bir ötesi.
Evet.
Önemli. Mahalle uşağı birbirini yeğen tutar. Evvel o. Onun birliği var yani mahalle uşaklığı bilgisi ne? Mahalle uşağı. Mahalle uşağı sahip çıkar ona. Evet buyurun İbrahim Bey.
Şimdi Gaziantep'in geçmişinde özellikle mahalle kültürünün içerisinde bir taşlaşma diye bir oyun vardır. Bu oyun yüzyıllar öncesine gider ve 1940'larda mı 45'lerde bu oyun tergenmiş.
Evet.
Bu mahallelik aidatı yani A yollu, işte tabakanalı, şereküstülü, yazıcıklı bunlar her mahallenin uşağı kendisini öne çıkartır ve kendisini daha şey yapar. Hatta Gaziantep'teki yerel futbol kulüpleri de bu şekilde çıkmıştır.
Tabii ki.
Tabakhane, Şereküstü, Çınarlı, Ağyol gibi bu şekilde mahalle arası rekabetten doğarak çıkmıştır.
Kulüpleri de farklı.
Evet, oradan çıkmıştır. Şimdi bu taşlaşma oyununda iki mahallenin uşağı özellikle bugünkü mezarlık dediğimiz kısımda bir bölgede boş bir alanda buluşur. Aralarında 50 metre, 50-60 metrelik bir mesafe bırakarak karşılıklı olarak önlerine taşları yığarak birbirlerine taşlaşırlarmış.
Meydan muharebesi.
Meydan muharebesi. Eline geçer taşlarla, kafa gözler yarmak kaydıyla. Bu sonradan birkaç kişi
Evet.
Dönem Emniyet Müdürlüğü'nde çalışan bir polis memuru bu oyunun hayatından uzaklaştırılmasında ön ayak olmuş ve unutulmuş.
İbrahim abi bir dakika. Dondu o niye yasaklandı onu bir daha anlatır mısın?
Yani bu taşlaşma olayında birkaç kişi hayatını kaybetmesinden dolayı o dönemin Emniyet Müdürlüğü bir polisin öncülüğünde bu taşlaşma olayı ortadan kalkmış. Yani Gaziantep'te böyle bir oyun geçmişimizde var. Ama bu sert bir oyun. Mahalleler arasında rekabeti göstermek açısından güzel bir misal.
Evet.
Fakat şu var, bizim Gaziantep hayatımızda Ramazan eğlencelerimizin önemli bir kısmı da kahvehanelerde sabaha kadar oynanan oyunlar. İftardan sonra özellikle erkekler kahvehanelere, kıraathanelere giderler. Orada işte bazı kahvehanelerde saz, çalgı türünden müzik aletleri çalınıp türküler söylenirken, hakiyeler, destanlar anlatılırken bazılarında da oyunlar olarak, yani bu kağıt oyunları oynanır. Sahura kadar kağıt oyunları oynanır ve bu gelenek hala Antep'te vardır. Şu bugün yani eğer sokağa çıkma yasağı olmamış olsaydı büyük bir ihtimalle Gaziantep'teki erkeklerin bir kısmı kahvehanelerde sahura kadar oturur. Sahurluğunu oradan bitirir. İşte tabakhaneye geçer. Orada iki şiş ciğer kebabı yer. Gelirken de bir susamlı ekmek yapar. Eve getirir. Avradını da o şekilde iftarlığını hazır, sahurluğunu şey yapar.
Peki Özkul Bey, sizler de taş olaylarda biz sizde başka türlü biliyoruz. İsrail taraflarında da bir taş atmış olayım size.
Ya, ay bana taş gelmez. Bana taş gelmez.
Gelmez.
Peki.
Sabaha kadar atsanız gelmez.
Gelmez mi? Tamam o zaman. Peki sizin çocukluğunuzda Antep'te hangi oyunlar vardı? Neler oynadınız? Ne hatırlıyorsunuz?
Asım Bey o kadar güzel anlattı ki. O kadar güzel anlattı ki. Hör. 7 bardak oynardık.
Heh, bravo.
Gak gak.
7 bardak oynardım.
Yani saklambaç.
Gülle oynardım.
Gülle. O Allah'ın emri.
Çok iyi oynardım gülleyi.
Değirme çevirirdik. Ben hiç oynayamazdım.
Şahane gülle oynardım. Çat vururdum hemen.
Ben hiç oynayamazdım gülle. Onun için hiç uğraşmazdım. Oynayamayacağım oyuna girmezdim bir kere.
Ya bir de culluplu gülle.
Çok iyi. Hiç bilmem. Hiç bilmem.
Culluplu. Cullup çukur demek ya.
Değirme çevirirdim.
He.
Değirme çevirirdim. Bak onu çok iyi bilirdim.
Çok. He.
Ne demek değirme çevirmek abi? Ondan biraz bahset.
Topaç, topaç.
Topaç, topaç.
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 Mum dikerdik. Böyle elimize alır, elimizde şey yapar. Onu çok iyi yapar.
Bir de ucu kort olur.
Zindiyan,
Zindiyan derler. O zindiyan derme makbul derme.
zindiyan. Ha.
Bir tane demir nal mıkı olur onun.
Evet.
Onun ucu körlenirse o derme bir de eğer kara yapmadıysa tartarı derme olur zaten.
Tartarı olur. Zıplardı o.
He, yani tam balansını verememiş.
Hı.
Asım Bey, ya hatırlıyor musun bu o değirmenin o çivisini çıkartıp da içine sinek koydukları da olurdu ha.
Bak, efendim. He, he, zaten.
<laughs> Yani iyi dönsün diye. Yani hangi akla göre şey olur da bilmem ama da.
Şimdi o nalmıkının ucu da şey olduğunda o da kort olur ucu.
Evet.
Yani yamulursa artık vur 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 yamulur, o da mum tutmaz. Mesela o derme makbul sayılmaz. Derme mum tutmalı, tartar olmalı değil, kort olmalı değil ağzı da.
Evet. Bir noktada dönebilmeli. Tek noktada.
Evet. Hatta şu iki parmağını şu şekilde açıp ağzını alıp
Evet.
Avucuna alacağım.
ağzına. Evet.
Evet, evet.
İki parmağını
Vın diye ses çıkaracak. Attın mı vın diye ses çıkaracak.
Ama oynadığın alanda yer, zemin de çok önemli bu değirme oynarken.
Tabii ki.
Yer düzgün olur.
biz şimdi hep erkek çocuklar oynadık.
Toprak sert olursa daha güzel oynanır ve atan kişi de usta kişi ise dönen bir yerdeki değirmeyi attığı yerde vurarak üzerinde iz yapardı yani.
Evet.
Onu da hatırlıyorum ben.
Evet, evet. Şimdi almadan almaya diye bir henek vardı.
Evet.
Şimdi senin değirmen yerde dönüş. Ben geldim.
Evet.
Senin değirmenin tam tepesinden vurup da değirmeyi zedelersem o senin değirmeni utarım. Benim değirmem olur o.
Evet. Unuttum.
Evet. Almaya. Alma.
Ben çok uttum böyle. Çok uttum.
Almalı. Almalı değirme oynarsın. Yani o dönen değirmenin tam ortasından üstünde bir tane daha vurup beraber döndüreceksin.
Evet.
Almalı o çok zor bir iş tabii. Almalı değirme oynama. Bir de evde oynanan oyunlar vardı Ramazanlarda. Biz erkek kahveye gitti. Bilmem Hakiyeci boyu dinlemeye gitti. Yok bani dinlemeye gitti. Yok çalgılı kahveye gitti. Hanımlar da evde peçiç ve fincan oyunu oynarlar.
Evet. Peçiç oyunu güzel bir oyun.
Evet.
Yani Anadolu'nun bazı yerlerinde de oynanıyor ama Gaziantep'te bir şey özellikle
O oyun
Hindistan oyunu, Hint oyunu.
evet.
Hint oyunu mu, İran oyunu mu?
Hint oyunu. Peçiç
İran çıkışlı olduğu söyleniyor.
yok ama peçiç manası Hintçe'de 25 demek zaten direkt.
Evet. Evet.
Hintçe'de 25 demek. Peçiç 25 yani.
Peki hepinize şöyle kısaca sorayım.
Hintçe
Şimdiki çocuklar mı daha şanslı oyun konusunda yoksa sizler mi daha şanslıydınız?
çok şanssızlar şimdikiler. Sebebi evde oturuyorlar, bilgisayardan, telefonun dışında. Çocuk bedenen gelişmiyor ya.
Bedenen gelişmiyor çocuk. Sokakta oynayamıyor. Sosyal ilişkisi yok. Bu sosyal medya ne demek? Onun neresi sosyal onu da bilmiyorum yani sosyal medyanın. Yok böyle bir şey.
Hasan Bey, sokakta oynanan oyunda çocuk paylaşmasını öğreniyor. Takım arkadaşını seçmesini öğreniyor.
Ya yenmesini, yenilmesini öğreniyor.
Evet, yenilmesi. Yani hayatı tanıyor. Farkında olmadan hayatı tanıyor. Arkadaşlarıyla ilişkilerinde psikolojisini ona göre ayarlıyor. Bir şeyi varsa onu paylaşarak insan olduğunu hatırlıyor. İnsan olmayı öğreniyor. Mahalleli olmayı öğreniyor. Bir grup aynı mahalleli olmasına rağmen takım olmayı öğreniyor. Yani hayatın içerisinde çocukluğunu yaşıyor. Yani bir hayatın bir parçası oluyor.
Ya İbrahim Bey bir de ev işlerinde eve yardımcıydı çocuk.
Evet.
Bak eve odun kömür gelir biz içeri çekeriz. Doğru mu?
Evet.
Doğru.
Var mı şimdi öyle bir şey? Yok.
Mahallenin bütün çocukları gelir, odun taşır.
Odun taşırdık ya. En basitini söyleyeyim sana. Evin işini tutarsın. Evin alışverişini. Küçük bir tane sepetimiz vardı. Anam her gün akşamüstü beni ekmek almaya salardı. Şimdi ben salamam onları. Yok öyle bir şey kalmadı kardeşim.
Niye Asım? Niye hak yeme? Senden benim özel pedagoglarımız vardı, tamam.
Bir de şehir olayı vardı.
Evet.
O şehir de kalmadı. Al şunu bana ver gel.
Asım bak gülüyoruz ama bizim hakikaten özel pedagoglarımız vardı.
Tabii özel pedagoglarımız vardı bizim.
Evde anneler, babalar, abiler, ablalar, sokakta, mahallede büyükleri hepsi pedagogtu.
Evet. Evet.
Silleye oturttular mı, kulağa yapıştılar mı bitti.
Hepsi bize edep erkan öğretirdi. Şimdi okuldan geldim. Okuldan geldim. Bizim evlerimiz kapalı, kilitli olmazdı gündüz. Arkadaşlar bu çok önemli bir detay bakın.
Hiçbir zaman.
Şimdi bir evde bir kilit olur, bir çark olur. Tamam mı? Evin kapısında, eski evde. Çark alttadır. Şöyle basarsın kendini, tık diye açılır. Bu tanıdık adam, eş, dost, bacısı, kardeşi, yakın komşusu kapıyı dövmez. Dikkatini çekeyim. Hayatta ev var. Çarka basar, çark üstüne. Çark üstüne koydum evilirse kadın makatayı vurdu, komşuya gezmeye gitti ya da bir şey istemeye gitti. Bir şey demeye gitti. Kapıyı çark üstüne bıraktım anamdır. Çark kilitlememiş. Kilitlenmez evlerimiz gündüz kolay kolay. Şimdi geldin. Okuldan geldin. Evde anan yok. Evin içine çantayı atarsın, geri çıkarsın bak. Çark üstüne ya zaten. Anan komşuya gitmiş, buraya gitmiş, teyzengile gitmiş. Atarsın çıkarsın, evde bir şey de yoktur. Herhangi bir komşundan, herhangi bir yakınından yemek isteyebilirdin kardeşim. Çocuk olarak.
Asım ben sana bir şey anlatayım. Ben hayatımdan anlatayım.
Buyurun.
Bir gün de okuldan geldim. Baktım ki anam gibi hamama gitmişler.
Hı.
Ben de mahallede uşaklarla tutuştum oyuna. Ondan sonra karnımız acıkınca komşuların çocuğundan bir tanesi ekmeğe işte salça çaldı getirdi. Onu yedik. Neyse akşam ettik. Daha hanım, biz anam işte hamamdan gelmiş değiller. Mahallenin birkaç tane bayanı beraber gitmiş vaziyette. Gelmediler. Şimdi ben gittim kapıyı çalayım çalayım evde kimse yok. Evde kimse olmayınca komşu çıktı. Niye bağırıyorsun lan dedi. Ne kafamızı şişirdin dedi. Ondan sonra anan gel hamama gitti sen bize gel dedi. Beni içeri aldı.
Bak.
Oturtturdu. Orada ben karnın aç mı dedi. He aç dedim. He sana dolma yaptım. Dolma getireyim dedi. Getirdi dolma koydu önüme. Yanıma da bir tas ayran koydu. Orada karnımı doyurdum. Baktım ki böyle uyuşmaya başlamışım. Uykum mu geldi lan dedi. He dedi. He şuraya uzan dedi. Uzandım üzerime de bir şey örtmüş. Arada şöyle yarım saat, bir saat geçti. Dürttü. Kalk lan anan geldi evinize git dedi. Yani komşu, komşunun çocuğunun bekçisiydi.
Farkı yoktu.
Onun evladıydı.
Onun evladı.
Herkes birbirine yani o komşuluk ilişkileri içerisinde yani sokak çocuklar için bir sosyal hayatın mektebiydi. Biz hayatı orada öğreniyorduk.
Şimdi
Evet.
bir de Özkul biraz önce konuştuk.
Komşularımızdan öğreniyorduk.
Biz özellikle Ramazanlarda iftar yemeklerinde birbirimize davet etmesek de edilmesek de yemek salardık.
Evet.
Bir tabak ne pişirdiysen. Dorgama pişirdim, yuvarlama pişirdim, firik pilav pişirdim, her neyse.
Onu çok iyi biliyorum.
Heh,
Onu çok iyi biliyorum. Çok.
bu gider. Buradan dolayı bunu da çocuk götürür gelir. Evet, çocuğa götürür yani. Anam firik pilav pişirdi.
Doğru.
Şunu dedi, kapçı durdu güle verdi gel dedi.
Alıyor.
İki ev üstümüz, iki kapı üstümüz. Gittim ben de kapçı dur. O evden hemdem olurum zaten ben. Onun çocuğu kim, çocuğu kim, anası kim, babası kim. Hepsini biz tanırız. Onlar da bize. Şimdi arkadaş ben size söyleyeyim, bu apartmanların içinde bu bize uymadı. Biz yemek yapsak bile verecek adam bulamıyoruz. Verdiğimiz adam da ya iyi ya yemek.
Evet.
Aynısı ben yapıyorum çünkü. O da yapıyor.
Şimdi sorunun özüne geldik. Sorunun özüne geldik.
Özüne, evet, özünü özetleyip toparlarsak.
Şimdi özü şu. Ha, evet.
Biz apartman hayatını bilemedik.
Şimdiki çocuklar mı şanslı? Yani şimdiki çocuklar mı şanslı?
Biz şans.
Biz mi şanslıyız?
Biz.
Şimdiki çocuklara ben acıyorum.
Evet.
Hakikaten acıyorum. Yazık. Yani geleceğe umutla bakamıyorlar. Nasıl bakacaklarını bilemiyorlar. Ne bileyim ben, bizim yaşımız bir şeye gelmiş. Halen ilerisi için program yapıyoruz. Yani hangimiz daha şanslıyız? Hangimiz daha zevkli çocukluk yaşamışız? Hangimiz daha çok gülmüşüz çocukluğumuzda? Hangimiz daha çok yaralanmışız? Aman çizilmesin çocuk. Şimdi aman çizilmesin.
Bak benim şu kulağımın üstünde o taşlaşmadan kalma demirli kaynanın yanında taşlaşırken burada He, bir de taş bir de gider anandan kötek yersin ha.
Doğru. Yani ama
O da ayrı bir şey.
o da şey cilası, işin cilası.
Bir taşı yersin kafana, ayağına, bacağına neyse bir de eve gider anandan kötek yersin üstüne.
Yani
O da başka bir şey.
Şimdiki çocuklar hayata dokunmadan yaşıyor.
yok şimdi aman
Evet.
Hayata dokunamıyorlar.
yok yok. Yok, hayata dokunamıyorlar ki aman ayağı çizilmesin, kolu çizilmesin.
Evet. Evet.
Ya çizilsin, acının ne olduğunu bilsin.
Evet.
Abi yemek konusundan bak ağzına burnuna depik şimdi biz.
Acının ne olduğunu bilsin ki şey
Bizim anamızda burnumuza yemek depilmedi arkadaş.
ne?
Biz zeytini bir ağızda yiyemezdik arkadaş. Bir pendiri bir ekmeğin içine bir baş pendiri dürüm ederse yarım, yarım baş pendiri anca dürüm eder yersin. Öyle bollama, bizde bol şeyden osurma derler. Yok öyle bir şey ya.
Yok canım yok.
Evet, bu güzel sohbet için teşekkür ediyorum.
Yok, yazık ya. Yazık.
Bir yeni çağın o zaman çocukluğundan bir şey bahsedelim. Hani biraz önce dediniz ya, çocuklar işte mahalleli toplanıyor, odununu taşırdık, kömürünü indirdik vesaire. İşte bugünkü çocuklara da annesi diyor, oğlum kaç arkadaşın var sosyal medyada? Diyor ki 5000 tane arkadaşım var. Oğlum diyor yarın ev taşıyoruz diyor, çağır bakalım. Hiç kimse gelmiyor.
<laughs>
Evet, bugün
Yarım adam bile yok.
evet adam, evet arkadaşımız çok bizi dürtüyorlar sosyal medyadan vesaire ama gerçekten çocuklarımız yapayalnızlar.
Yok.
Bu güzel sohbet için teşekkür ediyorum. Bu güzel sohbeti çocukluklara, hani bu yaşlı demeyeceğim, o tecrübeli insanların çocukluğuna indik.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çocukluğuna güzel şeyler de gördük. İnşallah bu çocukluklar çocuk masumiyetiyle devam eder. Tekrar sokaklara çıkar, tekrar çocuklar çocukluğunu yaşar diyoruz.
İnşallah.
Herkese iyi günler diliyorum. Bizi beğenmeye ve takip etmeye devam edin. Teşekkür ediyorum katıldığınız için.